Ödüller dağıtıldı. Neler oldu? Ödülleri kapıp götüren öyle bir film var ki, ama en iyi erkek, en iyi kadın oyuncuya gelince e, bir takım e, değişik isimler e, ödül aldı. Ödülünü burada şöyle gösterelim sevgili seyircilerimize. En iyi kadın oyuncu ödülü Bige Önal'ın efendim. Hemen ödülünü sana <laughs> takdim ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi bize biraz filmden bahset. İlk önce sevgili Bige'ye e, sözü veriyorum çünkü uçağa yetişecek efendim. Biraz sohbet edelim, onu uçağa göndereceğiz. Daha sonra diğer konuklarımızla bol bol sohbet edeceğiz. Evet Bige.
Öncelikle beni davet ettiğiniz için bu değerli konukların arasında teşekkür ederim. Çok keyifli bir festival geçirdik. Her sene ben Adana'ya gelmeyi çok seviyorum. Adana'nın seyircisini ve Adana'nın bizi karşılayış biçimi her zaman çok farklı oluyor. Ee, çok güzel bir festivaldi. Ödülle taçlandığı için kendi adıma çok mutluyum. Ee, bizim filmimiz Buradayım İyiyim de bir e, doğum...
Kimler var ilk önce? Kimler o oynuyor filmde?
E, benimle beraber Elit İşcan, e, onun da iki tane altın kozası var diye biliyorum. E, Görkem Mertsöz var, Mustafa Sönmez var, e, Ayşe Lebriz Bekrem var. E, böyle isimler var. E, bizim filmimiz bir e, annenin doğum sonrası e, postpartum lohusalık sendromunu anlatıyor. Aynı zamanda da bir kadın dayanışmasıyla evrilen ve e, hikayeyi sonlandıran bir kadın filmi diyebilirim.
Nasıl hazırlandın? En iyi kadın oyuncu ödülünü almak değil mi? Çok önemli, hele senin gibi e, genç bir oyuncu için. Nasıl hazırlandın filme?
Teşekkür ederim. Ee, bizim çok uzun bir vaktimiz oldu filme hazırlanmak için ama benim şansım oldu açıkçası. Biz bir altı ay prova süreci geçirdik yönetmenimle. Ee, aynı zamanda bir e, plastik makyaj kısmı da vardı. Anne olmadığım için e, emzirebilmem gerekiyordu filmde. Dolayısıyla öyle de bir süreci oldu filmin. O da zorlu bir süreçti plastik makyajla ilgili. Ama e, yönetmenimiz bir anne ve onun yönlendirmeleriyle, onun e, bana önerdikleriyle, bana o hissi anlatabilmesi ve aktarabilmesiyle güzel bir prova süreci geçirip sete girdik. O da benim şansım oldu diyeyim.
Evet. Peki e, bir ödül e, senin gibi genç bir oyuncunun yaşamına, kariyerinde neler katar?
Yani açıkçası tabii ki e, mesleğim adına böyle bir e, motivasyon herkes için güzel bir şey. Benim için de güzel bir şey ama filmler aslında bunun için, yani amacımız bu olmuyor her zaman. Ama aldığımız zaman çok güzel oluyor. E, bilmiyorum, beni mutlu etti ama kariyerim adına bir şey değiştirir mi göreceğiz önümüzdeki zamanlarda.
Evet.
E, umarım güzel şeylere vesile olur.
Peki e, Bu sene dizi projesi var mı? Televizyon izleyicisi seni dizilerden tanıyor ve çok seviyor.
Ee, teşekkür ederim. Bu sene dizim yok. Tiyatro oyunum ve bir tane dijital projem var. Ee, bir dört senedir televizyona ben e, çal- televizyonda çalışmıyorum.
Evet.
Genelde sinemadayım. Bir dört senedir ve dijital. Ee, bu sene de tiyatro ve dijital olacak.
Evet.
Evet.
Seni uçağa yetiştirmemiz gerekiyor.
Evet.
<laughs> Seni uğurlayacağım. Şu anda izleyen, seni bütün Türkiye izliyor. Bütün Tele bir T V izleyicilerine neler söylemek istersin?
Ee, ülkemizle ilgili umutluyum. Ee, umarım hepimizin nefes aldığı günlere vesile olacak e, günlere günler yaşarız diyeyim. Ee, ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Sizler gibi insanlara da ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. İyi ki varsınız hepiniz. İyi ki festivali yapabildik. İyi ki buradayız. Buradayız.
Bir ödülü kaldırmadan seni göndermem. <laughs> Bir ödülü şöyle bir kaldır efendim.
Kaldırayım.
Adana Altın Koza Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü alan Bige Ünal, Önal, yanlış söylemeyeyim. Ee, başka sohbetlerin e, Adana Altın Koza özel bölümünde konuğuydu. Kendisine teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Seni evet uçağa uğurluyoruz.
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Size iyi sohbetler diliyorum.
Kutluyorum seni. Kutluyorum. Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet. Ne dersiniz Mahmut Bey?
Ne diyelim?
Ee, Adana Altın Koza'da emek ödüllerini alan bu seneki, evet, Orhan Kemal Emek Ödülünü aldınız.
Orhan Kemal Emek Ödülü.
Ee, iki e, yönetmenle birlikte aldınız. Biket İlhan ve e, Yaşar Seriner ve siz.
Yaşar Seriner.
Ee, daha önce Altın Koza'da filmleriniz yarıştı galiba, değil mi? Biraz e, Orhan Kemal Emek Ödüllerinden bahsedelim mi?